Hiçbir kulluk vazifesini yerine getirmeyen insanlara Allah neden her istediklerini veriyor? Nasıl bütün duaları kabul oluyor? Müslüman olmayanlar neden bu kadar refah içinde ve mutlu? Biz niye onlar gibi iyi durumda değiliz? Bu sorulara cevap aradım ve cevabı Kalem Suresi kırk dördüncü ayette buldum. Ey Muhammed! Kur'an'ı yalanlayanlarla beni baş başa bırak. Biz onları istidraç ile çıkarır, farkına varmadıkları bir yerden yavaş yavaş azaba yaklaştırırız. İstidraç, Allah'ın razı olmadığı kuluna istediği her şeyi vermesi anlamına geliyor. Yani sadece dünyayı isteyen kullarına dünyayı veriyor. Bir insanın Allah'tan uzaklaştığı halde dünyası güzelleşiyorsa, huzuru mutluluğu artmaya devam ediyorsa, işte bu istidraç. Özetle dünyada çok huzurlu ve rahat olanların düşünmelerini isterim. Duası kabul olunca ilk Allah'ı unutanların düşünmelerini isterim. Kulluk etmediği halde Allah beni seviyor diye düşünenlerin düşünmelerini isterim. Kazançları hep dünya için olanların Allah dünyaya sinek kanadı kadar değer verseydi kafire su içirmezdi hadisini düşünmelerini isterim. Bu söylediklerimi dinlerken hep eş dost tanıdıklarını düşünenlerin kendilerini düşünmelerini isterim.